Herkese merhabalar. 10'dan 11'e hazırlık kampımızda bugün de anlatım bozukluğuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Anlatım bozukluğundan üniversite sınavlarında son yıllarda fazla soru gelmedi. Ancak hem yazılarımızda hem de 2021'de, 2020'de anlatım bozukluğundan sorular geldiği için işimizi sağlam tutmamız gerekiyor. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarına bakacağız. Yani iki salla bir bağla yöntemiyle içerisinde virgül, bağlaç ve fiilimsi buna benzer ifadelerin olduğu cümlelerde rahatlıkla dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarını bulacağız. Anlama dayalı anlatım bozuklukları ise tam bir bulmaca gibi. Gereksiz sözcükler, yanlış sözcükler, çelişen ifadeler. Genellikle hep aynı hataları yapıyorum. Mesela bak burada bir çelişen ifade var. Hem genellikle diyorsun hem de hep diyorsun. Buna benzer bulmacamsı soruları beraber çözeceğiz ve buna benzer bulmaca gibi soruları beraber çözeceğiz. Ve gerçekten hem 11. sınıf hazırlık yapmış olacağız hem de TYT hazırlığımızı yapmış olacağız arkadaşlar. Ortaokulda 8. sınıfta bu konuyu görmüştük. 10. sınıf tekrar yaparken roman konusuna bir tekrar bakacağız ve TYT'de hazırlığımızı yapacağız. Tabii ki bu sırada arkadaşlar kampımızda 10'dan 11'e hazırlık setimizin içerisinde yer alan Edebiyat, Tarih, Coğrafya kitabımızdan ödevimizi vereceğiz. Hemen burada anlatım bozukluğu kısmına gelmek istiyorum. Burada nerede? Şiir, ögeler, bir saniye şurada hemen bulalım. Ha, burada. Roman konusuyla alakalı sayfa 36 ve 37'yi çözüyoruz. Anlatım bozukluğu testlerimiz var. Son derece kaliteli sorular arkadaşlar. Tam da ÖSYM tarzında. Sonrasında roman konusuna şöyle bir bakıyoruz ve ardından da anlatım bozukluğu ile alakalı TYT'de gelebilecek soru tarzlarını çözerek bu konuyu bitiriyoruz. Takıldığımız sorular olabilir. Karekod okutarak soruların çözümünü uzman hocalarımızdan dinleyebiliriz. Hadi o zaman arkamıza yaslanalım. Güzel bir şekilde videomuza başlayalım ve TYT için bir net daha cebimize atalım. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle dil bilgisine dayalı anlatım bozukluğunda nesne eksikliği, dolaylı tümleç eksikliği, zarf tümleç eksikliği bunlar esasında cümlenin ögeleriyle alakalı kavramlar. Cümlenin ögelerini eğer bilmiyorsak, ya nesne neydi? Aa, bir dakika, bunu bilmiyorsak önce cümle ögelerini tekrar etmemiz lazım. Neden? Çünkü zaten cümle ögelerinden mutlaka iki soru geliyor. En az iki soru. Yani hiçbir şey sormazlar, sadece cümle ögelerini soruyorlar, bir de paragraf soruyorlar. O yüzden bunları bilmemiz lazım. Bunları bildiğimiz zaman, biliyorsak cümle ögelerini artık anlatım bozukluğunu rahat bulabiliriz. Nasıl buluruz? Şu şekilde sizler cümlenin içine bakıyorsunuz arkadaşlar. Bir cümle gözüküyor böyle. Diyeceksiniz ki ya bu cümlenin içerisinde eğer virgül varsa, V varsa, işte fiilimsi yani yan cümle varsa, daha doğrusu bu cümle sıralı, bağlı ya da bileşik cümle ise hemen böyle iki sağla bir bağlama yöntemi yapacaksınız. O ne demek hocam? Şöyle gösterelim. Hatta burada bir tane soruyla gösterelim bu tabloya geçmeden önce. Mesela onunla görüşmek istedim, bulamadım. Şimdi onunla görüşmek istedim, onunla görüşmek istedim diyebilirsin. Ama onunla bulamadım olmuyor. Onu bulamadım demek istiyoruz. Bak ne istedim? Onunla görüşmek. Kimi bulamadım? Onunla bulamadım oluyor. Halbuki onu bulamadım dememiz lazım. Mesela bu üniversite sınavına çıkmış bir cümle. Konunun az bilinen bir yönüne ışık tutuyor.
Tamam, güzel. Konunun az bilinen bir yönünü aydınlatıyor. Konunun az bilinen bir yönünü aydınlatıyor değil. Konuyu, onu aydınlatıyor demesi lazım. Gençlerin, bu da yine üniversiteden çıkmış bir soru. Tabii sorunun doğru cevabını direkt olarak sizlerin önüne getirdik. Gençlerin deneyimsizlikten, bilgi eksikliğinden kaynaklanan sorularını yanıtlayarak yönlendirirdi. Şimdi kimi onları yönlendirdi demesi lazım. Diğer türlü gençlerin yönlendirdi oluyor. Burada da yine onu, seni, onları gibi bozukluklar, eksiklikler olduğu zaman nesne eksikliği diyeceğiz. Veya dolaylı tümlece bakalım mesela. Bu sefer dolaylı tümleci hatırlarsanız nereye, nerede, nereden, kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden gibi sorularla buluyorduk. Bu sefer de diyeceğiz ki mesela birbirlerini çok iyi anlar. Tamam, birbirlerini çok iyi anlar. Birbirlerine inanırlardı. Birbirlerine dememiz lazım. Yani e'li bir şeyler birbirlerine inanırlardı. Mesela kazanan öğrenciyi belirledik. Güzel. Kazanan öğrenciye ödül verdik. Hayır. Ona ödül verdik. Kazanan öğrenciye ödül verdik. İçeri girip çıkarken sessiz olunuz. Burada bir şey yok ki hocam. Ne virgül var ne V var diyebilirsiniz. Burada fiilimsi göreceksiniz. İçeri girip içeriden çıkarken ya da dışarı çıkarken sessiz olunuz dememiz gerekiyor. Bu biraz zor. Bu üniversiteden çıkmış bir örnek değil. İşte bu şekilde iki salla bir bağla yapacağız. Eğer iki salla bir bağla yaptığımızda onu, seni, sizi, bizi, onları gibi ığlı şeyler eksikse nesne eksikliği diyeceğiz. Ona, size, ondan, oradan, işte sizden gibi ED'denli şeyler eksikse dolaylı tümleç eksikliği diyeceğiz. Onunla, seninle gibi şeyler eksikse zarf tümleç eksikliği diyeceğiz ki bazen zaman zarfı da eksik olabilir. Özne eksikliğinde cümlelere bakacağız. Aa, burada özne yok diyeceğiz. Cümlenin içerisinde bir şey oluyor ya, özne bulamıyorum diyeceğiz. Özneyi bulmaya çalışacağız. Yüklem eksikliğinde yine iki salla bir bağla yaptığımızda en sonunda bir yüklem olacak ama burada bir yüklem eksikliği olduğunu göreceksiniz. Yine özne yüklem uyuşmazlığında herkes hepsinin olumlu yüklemlerle, hiçbiri kimsenin olumsuz yüklemlerle kullanılacağını göreceğiz birazdan. Özne yüklem ve şahıs uyuşmazlığında, daha doğrusu özne yüklem uyuşmazlığının şahıs uyuşmazlığı kısmında ben ve sen, ben ve o, ben ve siz birlikte özne olduklarında yüklemin biz olması gerektiğini göreceğiz. Tekillik çoğulluk uyuşmazlığında Türkçe'de her öznenin lerler eki almış yüklemle kullanılamayacağını göreceğiz. Tamlayan eksikliğinde iki salla bir bağlı yapıp bu sefer onun kelimesini getireceğiz. Bunların hepsini birazdan taktiklerle göreceğiz arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu tablo dursun. Bu tabloyu sizler için hazırladık. Ve burada da yine anlama dayalı bozukluklar için bir tablo hazırladık. Ama zaten bunların hepsini şimdi gelin örneklerle pekiştirelim. Şu tabloyu da şöyle kaldıralım. Şuraya koyuyorum. Burada da işte gerek sözcüklerde sıfatlara dikkat etmek, sözcüğün yanlış yerde kullanılmasında özne, nesne, dolaylı tümleci, zarf tümleci, yüklem gibi ifadelere dikkat etmek, bunları göreceğiz. Burada şuraya da yanlış yerde diyelim, yanlış anlamda, yanlış yerde kullanılması. Bunları gelin sorularla beraber gösterelim. Şimdi nesne eksikliğinde o zaman ne yapıyoruz? Virgülü gördüğümüzde, V'yi gördüğümüzde, bağlacı gördüğümüzde, fiilimsi gördüğümüzde iki salla bir bağlı yapıyoruz. Böyle oldu, oldu, böyle oldu, olmadı. Niye? Onu eksik diyoruz. İşte bu zaman nesne eksikliği. Onunla görüşmek istedim, onunla bulamadım. Olmadı. Onu bulamadım. Konunun az bilinen bir yönünü ışık tutuyor, konunun az bilinen bir yönünü aydınlatıyor. Olmadı. Onu aydınlatıyor.
Gençlerin yönlendirdi değil. Gençlerin değil, onları yönlendirdi dememiz gerekiyor. Dolaylı tümleç eksikliğinde ise bu sefer yine iki sağla bir bağlı yaparken bu sefer ona ya da size ya da sizden, yani ED'den eki almış kelimeleri bulmaya çalışıyoruz. Ali arkadaşı Mustafa'yı hem çok seviyor hem de kimi davranışlarından dolayı kızıyordu. Kimi kızıyordu? Kimi davranışlarından dolayı Mustafa'yı kızıyordu. Halbuki ona kızıyordu dememiz lazım. Yani Mustafa'yı sevebilirsin ama Mustafa'yı kızamazsın. Mustafa'ya, ona kızman lazım. Birbirlerini anlar olur ama birbirlerine inanırlar da olmaz. Birbirlerine dememiz lazım. Öğrenciyi belirledik diyebilirsin ama öğrenciyi ödül verdik olmaz. Öğrenciye dememiz lazım. İçeri girebilirsin ama içeri çıkamazsın. İçeriden çıkarsın. Arkadaşının sıkıntı çektiğini biliyor. Arkadaşının sıkıntı çektiğini biliyor. Sezdirmeden yardım ediyordu. Kime? Arkadaşının yardım ediyordu oluyor. Halbuki arkadaşına, ona yardım ediyor dememiz lazım. Mesela bu yakın bir zamanda gelen bir soru. Önemli olan müzisyenin müzik aletini asla yarı yolda bırakmaması ve müzik aletine, yani ona ihanet etmemesidir. Diğer türlü müzik aletini ihanet etmemesidir oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Zar tümleci eksikliği. Burada da şunu çok iyi bilmemiz lazım. Yine iki sağla bir bağlı yaptığımızda seninle, onunla gibi ifadeler ekleyeceğiz. Ağabeyini çok sever. Tamam, ağabeyini seviyor. Ağabeyini anlaşamazdı. Hayır, onunla anlaşamazdı dememiz lazım. Durmadan çalıştı, durmadan dinlenmedi. Allah Allah. Deli mi bu ya? Ha, durmadan çalıştı, hiç dinlenmedi. Burada zar tümleci eksik. Sıkıntılara nasıl göğüs gerdin? Sıkıntılara nasıl başa çıktın? Olmuyor. Sıkıntılarla, şuraya yazalım. Sıkıntılarla nasıl başa çıktın dememiz lazım. Hiçbir zaman kendini düşünmedi. Hiçbir zaman ailesinin mutluluğu için çalıştı. Deli mi bu ya? Hiçbir zaman kendini düşünmedi. Hep ailesinin mutluluğu için çalıştı dememiz gerekiyor. Özne eksikliğine baktığımızda bu sefer de ne yapacağız? Bu cümlenin yüklemini buldum kardeşim. Öznesini arıyorum diyeceğiz. Kim ve ne sorusunu soraraktan özneyi bulmaya çalışacağız. Oyunumuzla ilgili hazırlıklar tamamlandığında gösterime girecek. Ne gösterime girecek? Oyunumuzla mı? Hayır. Oyunumuz gösterime girecek. Dolayısıyla bu cümlede özne eksik. Ama şöyle deseydi, şurada sadece la'yı çıkarsaydı, oyunumuz ilgili hazırlıklar tamamlandığında gösterime girecek deseydi o zaman özne eksikliği olmazdı. Yani burada esasında la'nın kullanılması bir hata oluşturmuş. Tonguç'un karnı ağrıdığından okula gitmedi. Güzel ama Tonguç mu gitmedi, Tonguç'un karnı mı gitmedi? Tonguç'un kim gitmedi? Tonguç'un gitmedi. Tonguç'un karnı gitmedi. Ne diyorsun ya? Tonguç karnı ağrıdığından okula gitmedi dememiz lazım ya da Tonguç'un karnı ağrıdığından Tonguç okula gitmedi dememiz lazım. Birinci düzeltme daha güzel oluyor tabii ki. Mesela bu üniversiteden çıkmış bir cümle. Şiirlerinde bol bol abartılmış sözcükler seçmesi yüzünden hitabet havası taşımaktadır. Ne hitabet havası taşıyor? Şiirleri. Ama yazmıyor bu cümlede. O zaman ya şurayı kapatacağız. Şiirleri bol bol abartılmış sözcükler seçmesi yüzünden hitabet havası taşımaktadır diyeceğiz. Yani ya bunu parantez içine alıp kaldıracağız ya da buraya da bir daha şiirler yazacağız. Yani şöyle olacak cümle. Şiirlerinde bol bol abartılmış sözcükler seçmesi yüzünden şiirleri hitabet havası taşımaktadır dememiz lazım. Nasıl buluyoruz hocam? Cümlenin yüklemini bulduktan sonra kim diye soruyorsun, ne diye soruyorsun. Eğer özneyi veremiyorsa sana hata var.
Şimdi çaydanlığın sapı kırıldı, artık kullanılmaz. Ne kullanılmaz? Çaydanlığın sapı mı? Hayır. Çaydanlık kullanılmaz. Burada veyahut da yazalım şuraya. Çaydanlık kullanılmaz dememiz gerekiyor. Filmini izledim. Filminizi başarılıydı. Ne diyorsun ya? Filminizi izledim. Filminiz ya da filminiz çok başarılıydı dememiz gerekiyor. Yüklem eksikliğine baktığımızda ise bu sefer yüklem eksik. O yıllarda ben 30, o ise 35 yaşlarındaydı. Nasıl yani? O yıllarda ben 30 yaşlarındaydım mı? O yıllarda ben 30 yaşındaydım, o ise 35 yaşlarındaydı. Veya o yıllarda ben 30, o ise 35 yaşlarındaydık dememiz gerekiyor. Çünkü ben ve o birlikte özne olduklarında yüklem biz olur. Yeryüzünde bir sen bir de ben varım. Çok güzel. Gerçekten çok duygusalsın ama anlatım bozukluğu yapmışsın. Yeryüzünde bir sen varsın, bir de ben varım. Ya da yeryüzünde bir sen bir de ben varız dememiz gerekiyor. Sağlık durumları iyi ancak çok yorgun oldukları görülüyordu. Sağlık durumları iyi oldukları görülüyor. Ne diyorsun ya? Anlaşılmıyor. Tabi burada şunlar özne yüklem uyuşmazlığı arkadaşlar. Buraya da tabii ki arkadaşlar, grafiker arkadaşlar yanlış yazmışlar. O da sizin gözünüzden kaçmasın. Benim de gözümden kaçmadı. Şu ikisi özne yüklem uyuşmazlığı. Neyse burayı devam ediyorum. Şimdi burada yüklem eksikleri geldi. Sağlık durumları iyi ancak çok yorgun oldukları görülüyordu. Şimdi çok yorgun oldukları görülüyordu. Eyvallah, sıkıntı yok. Sağlık durumlarının iyi. Bunun devamı nerede? Sağlık durumlarının iyi olduğu ne diyorsun ya? Anlamıyorum. Sağlık durumlarının iyi sağlık durumları iyi olduk. Bak olmuyor. Peki bunu nasıl gördünüz hocam siz? Ancak burada bir ortada bir şey var ya. İki salla bir bağla yaptım. Çok yorgun oldukları görülüyordu. Oluyor. Ama sağlık durumlarının iyi olmuyor. Ya da D bağlacı mesela. Yeryüzünde bir sen varım. Olmuyor. İse mesela. O ise ben otur. Bir mutlaka bağlantı noktalarını kontrol etmemiz gerekiyor. Arkadaşlarına karşı anlayışlı ve onları üzmemelisin. İyi de sen de düzgün cümle kurmalısın. Arkadaşlarına karşı anlayışlı olmalı ve onları üzmemelisin. Daha güzel yüklem eksikliği olmaması lazım. Olumluluk, olumsuzluk uyuşmazlığına baktığımızda burada şuna dikkat etmemiz lazım. Bu özne yüklem uyuşmazlığı ile alakalı bir şey. Türkçe'de eğer öznemiz herkes, hepsi gibi olumlu bir ifadeyi tamamlaması gereken özne ise yüklem de olumlu olması lazım. Yani herkes gelmedi değil, hiç kimse gelmedi dememiz gerekiyor. Herkes geldi demek gerekiyor. Mesela hiçbiri yine sallayacağız. İki salla bir bağla yapacağız, bulmaya çalışacağız. Hiçbiri Ali Suavi'den başka ülkede bir ayaklanmayı düşünmemiş, padişaha bağlılığı kutsal bir görev saymıştır. Şöyle bakınca güzel bir cümle gibi duruyor. Ama bak virgülü gördüm, aha diyeceğim. Görev saymıştır olumlu, düşünmemiş olumsuz. Hiçbiri düşünmemiş diyebilirim ama hiçbiri görev saymıştır olmaz. O zaman buraya hepsi gelmesi lazımdı. Hiçbiri Ali Suavi'den başka ülkede bir ayaklanmayı düşünmemiş, hepsi padişaha bağlılığı kutsal bir görev saymıştır demek gerekiyordu. Buraya bakalım. Hiç kimse ona gerçeği anlatmamış. Anlatmamış eksi. Onu yalan yanlış sözlerle oyalamıştı. Oyalamıştı artı. Hiç kimse anlatmamış diyebilirsin ama hiç kimse oyalamıştı diyemezsin. Herkes veyahut da hepsi onu yalan yanlış sözlerle oyalamıştı dememiz gerekiyor. Herkes filmi izliyor artı. Çıt bile çıkarmıyordu eksi. Şimdi herkes izliyor diyebilirsin ama herkes çıt bile çıkarmıyordu olmaz. Hiç kimse Çıt bile çıkarmıyordu dememiz daha sağlıklı. Şahıs uyuşmazlığına baktığımızda Türkçe'de ben ve sen, ben ve o, ben ve siz birlikte özne olursa yüklemin biz olması gerektiğini söylemiştik. Aynı şey sen için de geçerli. Sen ve o, sen ve siz birlikte özne olursa yüklem siz olması gerekir. Ben kendi memleketime, Eda kendi memleketine gitti. Güle güle gitsin, sıkıntı yok ama ben kendi memleketime gitti oluyor. Olmaz. Ben kendi memleketime gittim, Eda kendi memleketine gitti dememiz lazım. Veya ben kendi memleketime, Eda kendi memleketine gittik dememiz lazım. O akşam ben, mesela bu üniversiteden çıkmış bir cümle. O akşam ben kendi odama, Fatma da kendi odasına çekilmişti. O akşam ben kendi odama çekilmiştim, Fatma da kendi odasına çekilmişti dememiz lazım. Veyahut da çekilmiştik dememiz gerekiyor. Bu da yine üniversiteden çıkmış bir cümle. Son durağa geldiğimizde otobüste bir ben, bir de o yaşlı adam kalmıştı. Bir ben kalmıştı. D bağlacının öncesini kontrol ediyorum. Bak şimdi. Son durağa geldiğimizde otobüste bir ben kalmıştı. Ne yapıyorsun sen ya? Son durağa geldiğimizde otobüste bir ben kalmıştım dememiz lazım. Veya son durağa geldiğimizde otobüste bir ben, bir de o yaşlı adam kalmıştık dememiz gerekiyor. Tekillik çoğulluk uyuşmazlığına baktığımızda ise Türkçe'de öyle herkes lerler eki alamıyor. Mesela öğrenciler geldiler diyebiliyoruz ama şöyle bir şey diyemiyoruz. Kalemler güzeldirler. Ney? Kalemler güzeldir dememiz gerekiyor. Kalem bir tane de olsa, kalemler de olsa hep tekil yüklemle kullanılması gerekiyor. Mesela bu üniversiteden çıkmış bir cümle. Bu tür duygular gözlerimi yaşartırlar. Bak burada yaşartır dememiz gerekiyor. O kurumda eğitim görmüş herkes saygılı, hoşgörülü ve esnek olmak gibi çok önemli erdemler kazanmışlardır. Kazanmıştır. Herkes çoğul yüklemle kullanamıyor. Kuzular oradan oraya koşuyorlar. Koşmayın hiç çünkü koşuyor demeniz lazım. Lar olmaz. Halk meydanda toplandılar. Topluluk isimleri de çoğul yüklemle kullanılmaz. Hepsi söylediklerimi titizlikle yaptılar. Yaptı dememiz gerekiyor. Çünkü belgisiz zamirler özne olduğunda yüklem tekil olması gerekir. Bakın mesela burada da yine aynı şekilde üniversiteden çıkmış bir cümle var. Üyeler bir an sessizlik içinde kaldılar ve herkes ellerini havaya kaldırarak söz istediler. Herkes istediler olmaz. Bunun düzeltilmesine bile bunu söylemiş ÖSYM. Bu ise farklı bir şey. Bu zor bir şey. Eğer insan dışındaki varlıklar kişileştirilirse, yani insana özgü özellik kazandırılırsa o zaman çoğul yüklemle kullanılabilir. Mesela kuşlar baharın gelişini şarkı söyleyerek kutluyorlar diyebilirsiniz. Çünkü kuşlar kutlamaz. Burada kuşlara insana ait özellik verilmiş. Dolayısıyla burada lerler eki kullanılabiliyor. Tamlayan eksikliğine baktığımızda ise bu sefer onun ya da senin kelimesini getireceğiz. Bu eserdeki kaliteyi ve yeterli olup olmadığını toplum söyleyecek. Şimdi bu V'yi görüyoruz. Aha diyoruz. Bu eserdeki kaliteyi ve eserin yeterli olup olmadığını toplum söyleyecek. Anne ve babalar çocuklarıyla ilgilenmeli, öğretmenine durumunu sormalıdır. Şimdi öğretmenine çocuklar, şimdi anne ve babalar çocuklarıyla ilgilenmeli, öğretmenine çocuklarının durumunu sormalıdır. Çocuklarıyla durumu değil, öğretmenine onun durumunu sormalıdır. Öğrenciyi düşünmeye ve yaratıcı olmaya yönelten ve herhangi bir konu üzerinde öğrencinin onun eleştiri yapmasını sağlayan bir anlayış eğitim sistemimize henüz yerleşmedi. Çünkü diğer türlü öğrenciyi yapmasını sağlayan oluyor.
Sözünü ettiğiniz binayı ne gördüm ne de binanın onun yerini bilirim dememiz gerekiyor. Hocam siz nasıl buluyorsunuz 2 dakikada? Bak bağlaçları görüyorum ve diyorum ki aha sözünü ettiğiniz binayı ne gördüm oluyor ama sözünü ettiğiniz binayı yerine olmuyor. Binanın yerine, onun yerine demek gerekiyor. Yeni sözcükler yaratmak için her ulus, bu çıkmış bir soru üniversite sınavında. Bakın bu ikisi şu, bunların hepsi üniversiteden çıkmış cümleler. Yeni sözcükler yaratmak için her ulus dilinin sunduğu olanaklardan yararlanma yoluna gitmesi gerekir. Her ulusun gitmesi gerekir dememiz gerekiyor. Bu genellikle yüklemden sonrasının özne olduğu cümlelerde, fiilimsilerin oluşturduğu yan cümlelerde çok oluşan bir anlatım bozukluğudur. Ek eylem eksikliğinde ise bu sefer iki salla bir bağla yapıp bu sefer idi ya da dir gibi eklerin eksikliğini bulmaya çalışıyoruz. Boyu kısa, vücudu da biçimli değildi. Boyu kısaydı, vücudu. Bu üniversiteden çıkmış bir cümle arkadaşlar. Boyu kısaydı, vücudu biçimli değildi olması gerekiyor. Niye? Diğer türlü boyu kısa değildi oluyor. Ya kafa karışıyor. Onlar eşyaları indiriyor, biz de yukarı çıkarıyorduk. Bak onlar indiriyorduk oluyor. Halbuki onlar indiriyordu, biz de yukarı çıkarıyorduk dememiz lazım. Yani şunu demek istiyorum. Mesela Tonguç akıllı ve dikkatlidir dediğimizde şuradaki dir yetiyor ikisine. Çünkü bu da artı, bu da artı. Ama Tonguç akıllı ama dikkatli değildir dediğimizde bu sefer mutlaka ama mutlaka bize ayrı bir dir daha gerekiyor. Çünkü diğer türlü Tonguç akıllı değildir ama dikkatli değildir gibi bir şey oluyor. Halbuki Tonguç akıllı. Sadece dikkatli değil. O zaman akıllıdır ama dikkatli değildir demek gerekiyor. Burada dır eksik olmuş oluyor. Demek ki ikisi de artı olduğu zaman bir tanesi yeter. Eyvallah, bunu kullanabiliriz. Ama biri artı biri eksi olduğu zaman bunu kullanamıyorsun. Buraya kullanamıyorsun. Buraya bir tane daha ek gerekiyor. Tamlama yanlışına baktığımızda Türkçe'de isimler ve sıfatlar aynı tamlanana bağlanamaz. Türkçe dersinde belgisiz ve soru sıfatlarını işledik. Şimdi soru sıfatları diyebilirsin ama belgisiz sıfatlarını diyemezsin. Belgisiz sıfatları ve soru sıfatlarını işledik dememiz gerekiyor. Neden böyle hocam? Çünkü soru sıfatları isim tamlaması bak. Soru sıfatları ama belgisiz sıfatlar sıfat tamlaması. Yani şundan kaynaklanıyor. Bakın şu isim tamlamasını gösteriyorum şimdi size. I, T yazıyorum. Bir de sıfat tamlaması yazıyorum. S, T yazıyorum. Şimdi bunlara mesela şöyle yapalım. İsim tamlamasında ne, neyin, bundan kesin soru geldiği için burayı hatırlatayım bir kez daha. %100 soru geliyor bundan. Anlatım bozukluğundan %50 soru geliyor ama bundan %100 soru geliyor. Ne, neyin, kimin sorularıyla isim tamlamasını buluyorduk. Nasıl, hangi, kaç sorularıyla da sıfat tamlamasını buluyorduk. Şimdi siz diyeceksiniz ki kardeşim ben buraya şeyi koydum. Mesela diyelim ki kalem veyahut da sınav veyahut da işte buraya da aynı örnekleri yazalım. Kalem, sınav diye yazdım. Diyeceksiniz kardeşim nasıl kalem? Güzel kalem. Bak bu bir sıfat tamlaması. Nasıl kalem? Güzel kalem. Nasıl sınav? Zor sınav. Bu bir sıfat tamlaması. Ama şimdi buraya bakın.
Kimin kalem? Ali kalem. Olmuyor ki. Ali'nin kalemi diyorsun. Ya da ne sınav? Türkçe sınav. Diyemiyorsun ki Türkçe sınavı diyorsun. İşte isim tamlamalarında mutlaka tamlanan iyelik eki alırken sıfat tamlamalarında mutlaka almaması gerekiyor. O yüzden sen sıfatla ismin aynı tamlanana bağlandığı bir tamlama kurduğunda anlatım sapıklığı ya da anlatım bozukluğu oluşuyor. Burada da aynı şey var bak. Belgisiz sıfat, soru isim, sıfatla ismi aynı tamlanana bağlamış. Olmaz. Mesela şu da üniversite, bunların hepsi üniversiteden çıkmış cümle arkadaşlar. Siyasi, askeri ve ekonomi alanlarında görüştüler. Görüşsünler. Ekonomi alanları diyebilirsin. Ekonomi alanı diyebilirsin. Ama siyasi alanlarında, askeri alanlarında olmuyor. Yani V'yi görünce iki sağla bir bağ yapıyorsun. Siyasi, askeri alanlarda ve ekonomi alanında demesi gerekiyor. Neşeli ve güldürü unsurlarını sıkça kullanıldığı bu filmi izlemelisiniz. Güldürü unsurları ne unsuru? Güldürü unsuru. Bu isim tamlaması oluyor ama neşeli unsurları olmuyor. Neşeli unsurlar ve güldürü unsurlarının sıkça kullanıldığı film demeniz gerekiyor. Mesela burada da bu da çok kaliteli bir soru. 98'de gelmiş bir soru. Bu soru ben ve benim gibi sınava girmiş olan birçok kişinin kafasını karıştırdı. Bu soru ben kafasını karıştırdı. Olmuyor. Bu soru benim kafamı ve benim gibi sınava girmiş olan birçok kişinin kafasını karıştırdı dememiz gerekiyor. Şehrimizde çeşitli kültürel ve sanat etkinlikleri gerçekleştirildi. Sanat etkinlikleri isim tamlaması, kültürel etkinlikleri olmuyor. Kültürel etkinlikler ve sanat etkinlikleri dememiz gerekiyor. Bu yasadan özel ve kamu kuruluşlarına çalışanlar yararlanacak. Kamu kuruluşları isim tamlaması ama özel kuruluşlarında olmuyor. Bu yasadan özel kuruluşlar ve kamu kuruluşlarına çalışanlar yararlanacak. Güvenlik ve askeri makamlarca görevlendirilen personel başarılı oldu. Askeri makamlarca sıfat tamlaması ama güvenlik makamlarınca demesi lazım. Bununla bu olmuyor. Şimdi anlama dayalı bozuklukları da birkaç dakika içinde bitirelim. Ardından da dersimizi bitirelim arkadaşlar. Gereksiz sözcük, gereksiz sözcükleri bulmaya çalışacağız. Dikkatli olmamız lazım. İlk kez bir toplantıda tanıştık, ikinci kez tanışılmaz. Gizli sırlarını anlattı, sırlar zaten gizlidir. Oturduğu yerden ayağa kalktı, zaten ayağa kalkarsın. Kalktığın zaman ayağa kalkarsın. Hemen getireceğini söyleyerek aldığı makası geri iade etmedi. Zaten ileri iade olmaz. Buradakilerin hepsi gereksiz sözcük arkadaşlar ve üniversite sınavında çıkmış cümleler. Sadece biz cümleleri birazcık kelime değiştirdik. Tonguç değil de başka bir şey yazıyordu orada. Arkadaşım gördüklerini duyduklarını gizli bir sırmış gibi yavaşça kulağıma fısıldadı. Sır zaten gizlidir. Kulağa zaten yavaşça fısıldanır. Shakespeare'in oyunları arasında en sık sahnelenen ve Türk seyircisi tarafından en çok benimsenenler arasında Hamlet ve Otello. Benimsenenler arasında gerek yok. Benimsenenler Hamlet Otello'dur. Bu sonuca ulaşacağını belki de biliyor olmalılar. Hem belki hem biliyor olmalılar olmuyor yani. Biliyor olmalılar dese yeterli. Yazar bu özü bir takım ilkelerden hazır formüllerde demiş. Formül zaten hazırdır. Yola çıkarak değil somut gerçeklerden, yaşanmış deneyimlerden yola çıkarak yeniden buluyor. Deneyim zaten yaşanmamış olamaz. Bunlar hep gereksiz.
Neşeli, sağlıklı, şen bir görünüşü vardı. Neşeli ve şen aynı anlamda. Hiç olmazsa bari yağmurun dinmesini bekleyin. Hiç olmazsa ve bari aynı anlamda. Yetersiz kalan ilgi yoksunluğundan bu sanat unutulmuş. Hem yetersiz kalan diyor hem de yoksunluk diyor. Dolayısıyla ilgi yoksunluğundan bu sanat unutulmuş. Yaptıklarını kendi ağzıyla itiraf etti. Benim ağzımla itiraf edemez ki zaten. Yaptıklarını itiraf etti. Bugün iş yerinde tebrik ve kutlama ziyarette bulundu. Bugün iş yerinde tebrik ziyarette bulundu dese yeterli. İkisi de aynı şey. Festival süresince her gün düzenli olarak çıkacak İlk Çekim adlı siyah beyaz dergi sinema severlere ücretsiz dağıtılacak. Her gün çıkıyorsa zaten düzenli olarak çıkıyordur. Bu iş yerinde aşağı yukarı 3-4 yıldan beri çalışıyorum. Hem aşağı yukarı demiş hem 3-4 demiş. Dolayısıyla 3-4 zaten aşağı yukarı anlam veriyor. İşte bu yüzden dolayı sizleri buraya toplamış bulunuyoruz. İşte bu yüzden dolayıya gerek yok. İşte bu yüzden sizleri buraya toplamışız. Bu gençler ölmek üzere olan can çekişen bir sanat. Ölmek üzere olan zaten can çekişen demektir. Buralara ayda yılda bir seyrek olarak gelirdi. Ayda yılda bir zaten seyrek demek. Yararsız ve faydasız fikirler, bu da yine aynı anlama geliyor. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması ise en zoru. Buraya şöyle gerçekten şöyle değişik bir ifade koyuyorum. Neden? Çünkü öğrencilerin en çok takıldığı kısım bu. Yani iki sağla bir bağlayla dil bilgisine dayalı bozuklukları buluyorsun ama burada dikkatli olmak gerekiyor. Senin yüzünden takımımız birinci oldu. Hayır, senin sayende. Fiyatlar pahalı olduğundan satışlar durgun. Hayır, fiyatlar pahalı olmaz. Ürünler pahalı olur. Fiyatlar yüksek olur. Yani bir ürünün fiyatı pahalı olmaz. Fiyatı yüksek olur. Pahalı olan şey ürünün kendisidir. Maddi durumu yetmediği için eğitimini yarıda bırakmak zorunda kaldı. Maddi durumu elverişli olmadığı için. Yemeğini erken yemesi gerektiği halde hasta bu yasağa uymuyor. Bu kurala uymuyor. Yemeğini erken yemek bir yasak değil ki. Yemeğini erken yemek bir kural. Bu gaz havada yoğun olarak bulunur. Veya bu gaz havada yoğun oranda bulunur değil de yoğun miktarda bulunur demek gerekiyor. Beğenmediği sözcüğü ya da cümleyi çizip yerine etkili sözler uyduruyordu. Uyduruyor değil, buluyor demesi lazım. Bu konuda gençleri azımsamak doğru değildir. Azımsamak sayılabilen şeylerde olur. Küçümsemek demesi lazımdı. Ülkemizde başarıyla gerçekleştirilen bu tür ameliyatlarda ölüm şansı, ölüm bir şans değildir. Önümüzdeki haftanın programlarından bazılarını sizlere hatırlatmaya çalıştık. Önümüzdeki haftayı hatırlatamazsın. Kızımı Fransızca kursuna kayıt yaptırmak istiyorum. Kaydetmek istiyorum. O dönemde para 3 katı değer kaybetmişti. Para 3 kat değer kaybetmiş demesi lazım. 3 katı değer kaybediyorsa yukarı doğru olması lazım. Değer kazanıyor olması lazım. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması ise Türkçe'de özne, nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve yüklem en kurallı haldir arkadaşlar. Eğer bunların yeri değişirse anlatım bozukluğu oluşur. Delinir yüklem. Ne delinir? Kulak. Nasıl? Ağrısız. Ağrısız kulak denilir dediğin zaman, yani zarf tümlecini özneden önce kullandığın zaman anlam karışıyor. Yani kulak ağrısızsa niye deliyorlar ki ya? Hayır. Kulak ağrısız denilir demesi gerekiyor. Bununla bunun yer değiştirmesi lazım. Çok yorgundu, yeni okula gitmişti değil. Okula yeni gitmişti dememiz gerekiyor. Alınan bu karar savaşta askerin daha çok ölmesine yol açtı. Savaşta askerin daha çok ölmesine yol açmıyor. Daha çok askerin ölmesine yol açıyor. Asker bir kere ölür zaten, Allah korusun. Ve bizim askerimiz de şehit olur öldüğü zaman. Uykulu yola çıkmak birçok tehlikeye davet çıkarır.
Uykulu yola değil, yola uykulu çıkmak demesi lazım. Çelişen ifadelerin bir arada kullanılması da eminim, işte elbette, tam, mutlaka gibi ifadelerle böyle belki bilemiyorum gibi ifadeler aynı anda kullanılamaz. Eminim söylediklerine o da pişman olmuştur sanırım. Deli misin sen? Genellikle hep, bak hem hep diyor %100 hem de genellikle diyor. Elbette onunla birlikte gitmiş olabilirler. Bu ülkede hemen hemen, bak hemen hemen tam. Arkadaşlar mutlaka bu olaya üzülmüş olmalı. Bir çelişki var yani. Deyimlerin yanlış anlamda kullanılması da deyimlere dikkat edeceğiz. Mırın kırın etmek, tutuşmak, dert yakınmak, elden ayaktan düşmek deyim. Çok anlayışlı biridir, her şeyi mırın kırın eder. Ne alakası var ya? Mırın kırın ediyorsa anlayışsız demek. Sevinçten etekleri tutuştu. Olmaz ki. Sevda Hanım'a bu mahalledeki bütün kadınlar dert yakınır, dert yanar demesi lazım. Çocuk yorgunluktan elden ayaktan düştü derken yine burada yanlış bir deyim kullanılmış. Mantık sıralama hatasıyla bitiriyoruz artık. Burada da ordunun zaferi bütün ülkeyi, hatta bu şehrin bütün insanlarını heyecanlandırdı. Hayır. Bu şehrin bütün insanlarını, hatta bütün ülkeyi demesi lazım. Burada bir mantık hatası var. Bu hastalık tedavi edilmezse ölüme, hatta başka hastalıklara neden olabilir değil. Bu hastalık tedavi edilmezse başka hastalıklara, hatta ölüme neden olabilir demesi lazım. Çünkü ölümden daha kötü bir şey yok. Allah korusun. Osman okul başkanlığı seçimini 205'e karşı 186 oyla kazanmıştı. Hayır, 186'ya karşı 205 oyla kazanmıştı dememiz gerekiyor. Anlam belirsizliğinde de başına senin, onun gelebilen cümleler bulacağız. Geldiğini duymadım. Senin mi, onun mu? Belirsiz. Hırsızlar evine girmişler. Senin mi, onun mu? Yani mutlaka ya senin ya onun yazması lazım. Mesela hırsızlar evime girmişler dese belli zaten benim evim. Ama evine deyince senin mi onun mu belirsiz. Giderken saatini bana bıraktı. Senin saatini mi, onun saatini mi diyoruz. Belirsiz olmuş oluyor. Hadi bakalım diğer dersimde görüşmek üzere arkadaşlar. Ödülü soruyu yorumlara yazmayı unutmayın.